Ve şimdi gökyüzünde keyfi eşsiz, seyri doyumsuz, heyecanı sonsuz ve başka hiçbir yerde izleyemeyeceğiniz bir F-16 gezisine hayır demezsiniz herhalde. Savaş pilotlarımızla parmak ısırtacak bir kartal uçuşu yapacağız şimdi. Yüksek manevralar, it dalaşı, alçak irtifa, inanılmaz çeviklik vesaire vesaire vesaire. Gökyüzünde savaş anında ne varsa yaşatacaklar şimdi bize. Fizik kurallarını alt üst etmeye var mısınız?
Arkandakini aldık. Tamam. Tamam. Kale. Gidelim, arkandakinin arkasındayız. Çeksiz böyle yapacaksın, tamam mı? Tam trail'ini takip etsin. Okey.
Son olarak savaş pilotlarımızla Çanakkale şehitlerimizi ziyaret ediyoruz. Atalarımızı saygıyla anıyor, bu kahraman torunlarına gülümsediklerini görebiliyor ve hissedebiliyoruz. Eminiz ki gördüğünüz bu görüntülerle çok daha rahat uyuyorsunuz topraklarınızda şimdi. Arkanızdan gelen bu soylu, güçlü ve kararlı torunlarınız da merak etmeyin ki sizin gibi vatanını savunur. Kimseye bir karış toprak vermez. Merak etmeyin.